Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile Lite oynuyoruz ve ambara takım ölüm maçına girdik.
Team match, let's go.
Bakalım kaç kill alacağız. Bundan önceki videoda sessiz atmıştım. Gece oynadım çünkü. Oradan bir arkadaş demiş ki abi sesli aç. Tamam dedim.
First point for the red team.
Ben de sesli açacağım. Ondan sonra
Clear!
siktir git. Ama ben de öldürdüm orada. Belki bugün saat sekizde Twitch'te canlı yayın açabilirim. Adımı da aşağıda bulabilirsiniz. M iki yüz kırk dokuz alalım. Ve rush başlasın.
Expired!
Bak niye gitmiyor ama.
Cover me!
Hayır hayır abi. Ölmüyorlar ki adamlar amına koyayım.
Dead!
Ha, böyle skill'lisin işte. Amına siktir. Başka ölmek isteyen. Hop. Derken amına bizim adamlar var ya. Abi. Abi niye böyle oluyor ya? Hop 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 abi büyüksünüz. Abi büyüksünüz.
Target down!
Büyüksünüz, saygılar dedik. Ananın amına koyayım. Abi siktir, M dört gitti ya. Hop. Öyle değil. Abi silah sesleri de değişik oynuyor. Uf, orada vurdum, kan çıktı, gördünüz değil mi? Ya bomba atak.
The blue team is in the lead.
Ya siktir, hilesiniz Allah. Gör. Bak onun arkasından vuruyor orospu çocuklar. Kapan. Bak kapansana. Allah Allah. Hoppa.
Şu arkalarına. Hadi bak. Gir. Hayır. Hayır şimdi olmaz abi, büyüksünüz. Siktir. Siktir. Ah siktir ya. Ya bu. Bunda fazla kill alamadım.
Enemy down! Target down!
Ha böyle sikerler adam. Amına kodumlar.
Expired!
Ah siktir. Ananı avradını sikerim sana. Oha. Vallahi hile. Amına koyayım hile. Hile değilse orospu çocuğu. El bombasıyla öldürdü. El bombası öyle mi patlar? Tık diye kar doksan sekiz şey geldi amına koyayım.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win.
Lütfen yorumlarına arkadaşlar hangi oyun oynamak istediğimi yazın. Ben de atayım o videoyu. Hadi göster o minik kafanı. Amına kodu. Oha hangarda canıma bak. Yalan. Allah çarpsın hile. Orospu çocuğu.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ananı avradını sikeyim. Abi hile yapınca ne anlıyorlar bunlar ya. Bakın arkadaşlar canıma bakın. Hangarın arkasından nasıl attı. Hem de, oh ha ben de öldürdüm. Tamam. Abi bakın. Ta on dörtten ne nasıl yükseldiler. Hile açtı kesin orospu çocuğu. Bak bak. Ha, hiç arkamdan dolaşmış. Amına koyduğum gel bakayım.
Nice shot!
Hoppa alır.
Blue team victory!
Sikerler böyle adam. Neyse arkadaşlar, fazla P U B G Mobile Lite ve daha fazla oyun için lütfen like atıp yorumlara yazmayı unutmayın ve abone olsa, olmadıysanız abone olmalısınız.